Fenerbahçe taraftarları yıllardır kupaya hasret gidiyor. Biz bugün yapay zekadan yardım alarak Fenerbahçe'ye hem Süper Lig hem de Avrupa Ligi kupası kazandırmaya çalışacağız. İlk öncelikle ChatGPT'den mevcut Fenerbahçe kadrosunda satmamızı istediği isimler varsa onları bize söylemesini isteyeceğim arkadaşlar. İlk işimiz bu olacak. Transfer bütçesi elde etmeye çalışacağız. Çünkü şu an yapay zekadan herhangi bir transfer önerisi istesem bana gidecek Mbappe'yi, Haaland'ı, Bellingham'ı al diyecek. Böyle çalışıyor. Elimizdeki otuz milyon euroda da bu isimlere getirmek imkansız. O yüzden ilk öncelikle yapay zekadan Fenerbahçe kadrosundan gitmesi gereken isimleri söylemesini isteyeceğim ve o isimleri satacağız. İlk olarak Fenerbahçe kadrosunun ekran görüntüsünü şu an ChatGPT'ye, yapay zekaya gönderdim. Avrupa Ligi'ni ve Süper Lig'i kazanmak istiyorum dedim. Fakat e, futbolcu satmam lazım çünkü bütçem yok dedim. Bakalım hangi futbolcuları satmamı isteyecek arkadaşlar. Edin Dzeko'yu satmamızı istiyor. Dzeko ya, e, yaşlı ve emekli olacağı için F C yirmi beş kariyer modunda Dzeko'yu satamıyoruz maalesef arkadaşlar. Anderson Talisca'yı satmamızı önerdi. Piyasa değeri yüksek olduğu için. Bence mantıklı bir öneri. Buraya daha genç bir isim alabiliriz. E, Diego Carlos satmamızı istedi. Yaşlı ve satılabilir. Dušan Tadic'i satmamızı istedi. Yaşı ilerlemiş e, ve yerinde bir isim var diyor. Doğru, mantıklı bir hamle. Cenk Tosun'u da aynı şekilde satmamızı istedi. Alternatif satışlarda Djiku ve Amrabat. Amrabat kiralık olduğu için satamıyoruz ama Djiku'yu satabiliriz. Bu oyuncuları satarak da yaklaşık altmış ve seksen milyon euro arasında transfer bütçesi oluşturabilirsin diyor. Bakalım bu kadar fazla bütçe elde edebilecek miyiz arkadaşlar? Biz hemen ChatGPT'nin bize satmamızı istediği futbolcuları teker teker satalım. İlk olarak ayrılan isim Tadic oldu. on iki buçuk milyon euro karşılığında Beşiktaş'a sattık. Diego Carlos'u on üç buçuk milyon euro karşılığında Crystal Palace'a sattık. Alexander Djiku'yu da neredeyse yirmi milyon euro karşılığında Porto'ya sattık. Ardından da Cenk Tosun'u üç nokta iki milyon karşılığında, Anderson Talisca'yı da otuz iki milyon euro karşılığında Chelsea'ye sattık. Ve yapay zekanın Fenerbahçe kadrosunda satmak istediği bütün futbolcularla yollarımızı ayırdık arkadaşlar. Transfer bütçemiz de yüz dokuz milyon euroya kadar çıktı. Amrabat'ın da kiralık sözleşmesini feshetmek istiyorum. Şimdi eksik bölgelerimizi yine yapay zeka yardımıyla dolduralım arkadaşlar. Satışlarımızın ardından yeni kadromuzu ChatGPT'ye attım arkadaşlar. F C yirmi beş kariyer modu oynuyorum. Bütçem yirmi beş ve kırk milyon euro arasında. Bana bir sağ orta saha önerir misin dedim abi. Ee, bana Olise'yi önerdi. Olise'yi bu fiyatlara almamızın imkanı yok. Bakayoko belki olabilir. Matias Sule overall'ı çok düşük abi. Ee, Kubo'yu önerdi. Kubo da çok pahalı olur. Ee, onun dışında bu isimler kim abi ya? En mantıklı isim Bakayoko bu arada. Önerdiyse bir bildiği vardır diyeceğiz ve alacağız arkadaşlar. yirmi bir yaşında yetmiş sekiz overall'a sahip. Bizim de bütçemizi bayağı bir zorlayacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakayoko'yu almamızı istedi. ChatGPT ne derse onu almaya çalışıyoruz. Sonraki satıştan pay falan da ekleyelim ki kabul etsinler abi. Fazla bütçe harcamayalım. otuz iki milyon euroyu direkt kabul ettiler. Yapay zekanın önerisiyle ilk transferimizi gerçekleştirdik. Bakayoko Fenerbahçe'de. Bize gerçekten inanılmaz pahalı bir transfer yaptırdı arkadaşlar. Onu hemen sağ orta sahaya Bakayoko'yu yerleştireceğiz abi.
Mevkisini sağ orta saha yaparız. Herhangi bir sorun yok. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bence bir defans önerelim. Çünkü bize defans sattırdı. Hatta Djiku'yu ve Diego Carlos'u sattırdı abi. Stoper isteyeceğim ya. Artık daha spesifik şeyler isteyeceğim abi. E, hemen mesajımı gönderdim. Bir merkez orta saha istiyorum. yetmiş dokuz ve seksen iki overall arası olsun. Bütçem de otuz milyon euro dedim. Bakalım kimi önerecek abi. Böyle detaylandırdım bakalım. E, belki birini önerebilir. Matt O'Riley'i önerdi. E, tahmini fiyat yaklaşık otuz beş milyon euro diyor. Adrian Rabiot serbest oyuncu. Eğer serbest harbiden Rabiot'u alabiliriz abi. Pasalic diyor. Pablo Barrios diyor. Atletico Madrid yetmiş altı overall'ı var abi. Çok kötü öneriler yapıyorsun. Önerdiğin isimlere tek tek bakacağım. Valla bir de bir batırdın abi. Rabiot Marsilya'da serbest oyuncu diyor. Kafa hala geçmişte kalmış abi bu yapay zekanın. Şu Matt O'Riley'i önermişti. yirmi üç yaşında bir isim. Fakat kırk dört milyon euro falan istiyorlar. Belki takas transferiyle falan alabiliriz. Çünkü önerdi abi bu ismi. Önerdiyse almak zorundayız. Orta sahalara gelelim. Ee, İsmail'i kullanmayacağız mesela abi. İsmail'i verelim. yirmi beş milyon euro verelim. Sonraki satıştan da yüzde yirmi pay verelim. Şu an ChatGPT kimi istiyorsa onu getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ee, İsmail Yüksek'i takasta kabul ettiler. Fakat çok ekstra fiyat istediler. Şöyle bir şey yapacağım. otuz milyon euro artı İsmail teklif edeceğim. otuz üçe kadar düştüler. Güzel abi, bu ismi alalım. Bakalım önerdi abi. Öner, kimi öneriyorsa alıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Takasımız kabul, e, kabul gördü. Ve biz de O'Reilly'e Fenerbahçe formasını giydirdik. Güzel öneriler veriyor bu arada. Genç ve potansiyelli isimler söyledi şu ana kadar. Belki bu isimler sezonun ortasında gelişebilir ve bize gayet olumlu yansıyabilir arkadaşlar. Şimdi bir stoper transferi isteyeceğim yapay zekadan. Yine detaylı bir şekilde en başa döndük abi. FIFA kariyer modu oynuyorum falan dedim. Fenerbahçe ile o kupaları kazanmak istiyorum dedim. Stoper öner dedim. Bakalım kimi verecek abi. Bakalım bize kimi önerecek. Scalvini'yi önerdi. Bu ismi yirmi dokuz milyon euroya alabilirsek direkt getirelim abi. Diomandi öneriyor Sporting'den. Lukebakio'yu öner, Lukeba'yı önerdi pardon. Hincapie'yi önerdi. Debast'ı önerdi. Bakalım hangi ismi getirebiliyorsak onu getirelim abi. İlk olarak önerdiği isim Scalvini'ydi ve Scalvini'yi gerçekten almak isterim arkadaşlar. Takasla falan alacağız muhtemelen çünkü bütçemiz yetmiyor abi. Bize öyle isimler söylüyor ki getiremiyoruz. Rodrigo Becao'yu vereceğim. Üstüne şöyle bir yirmi milyon euro teklif edeceğim. Bakalım kabul edecekler mi? yirmi otuz üç oluyor. Sonraki satıştan payı da yirmi beş yapalım. Zaten tek sezonluk bir rebuild olacak abi. Bizden İrfan Can'ı istediler. Yerine Bakayoko'yu transfer etmiştik. Kabul edebiliriz bu arada. yirmi milyon euro artı İrfan Can. Bu teklif gayet uygun. Transferlere biraz kendi inisiyatifimi de katıyorum arkadaşlar. Çünkü önerileri sizi de gördünüz. Böyle çok aman aman harika öneriler yapmıyor ama güzel öneriler de yapıyor. Kafa biraz karışık abi yapay zekanın. Neyse uzatmayalım. Scalvini Fenerbahçe'de. Gayet iyi. Scalvini yirmi yaşında abi. Sezon ortasında kesinlikle gelişip kendisini seksen overall ve üzerine çıkartacak olan bir isim. Onun dışında bir stoper daha getirebilir çünkü hala Çağlar'ı ve Becao'yu takasta kullanamadık. Diomande'yi önermişti. Bakalım bu ismi de almaya çalışalım arkadaşlar. yirmi yaşında bir doksan boyunda stoper. Oyuncu değişimi dedik, stoper dedik. Ee, Çağlar'ı verebiliriz. Çağlar artı yirmi milyon euroya bu transferi tamamlayabiliriz belki. Ne istedi? kırk üç milyon euro istedi abi. Vallahi veremiyoruz. Stoperlere gelelim. Bekao'yu seçelim. Becao artı yirmi iki milyon euro ve sonraki satıştan yüzde yirmi beş pay teklif ediyorum abi. Bakalım bunu kabul edecek misiniz? Yine kırk üç istediler. Ee, biz kimseyi veremiyoruz ki abi. Vallahi takasta kimseyi veremiyoruz. Oosterwolde'yi versek ne dersin? yirmi üç artı Oosterwolde. Aha, Oosterwolde'yi kabul etti. Bir dakika bir dakika. Vallahi Oosterwolde'yi kabul etti. Zaten sakat abi gerçek hayatta Oosterwolde. Bence gönderelim arkadaşlar. yirmi üç artı Oosterwolde artı sonraki satıştan yüzde yirmi beş pay kabul ettiler. Çok zorlama bir transfer oldu. Yapay zekanın yardımıyla Fenerbahçe'ye bir stoper daha getirdik. Bakın harbiden yapay zekaya helal olsun abi. Çünkü bize muazzam bir defans hattı verdi arkadaşlar. Scalvini, Diomande ve Skriniar üçlüsü arkada oynayacak. Orta sahaya genç bir isim önerdi. Bakayoko'yu da sağ orta sahaya önerdi. Gayet iyi isimler önerdi. Fakat bir sıkıntımız var arkadaşlar. Elimizde herhangi bir transfer bütçesi kalmadı. Çift santrafor oynayacağız ve herhangi bir santrafor yedeğimiz de yok. Aslında Dzeko'yu yedek kulübesine çekmemiz lazım. Yani bizim bir santrafor daha getirmemiz lazım. O yüzden ufak bir rica minnet üzerine Ali Başkan'dan elli milyon euroluk bir bütçe daha talep ettim arkadaşlar. elli milyon euromuz var ve yapay zekadan bir santrafor önerisi isteyeceğiz. Yeniden takımımızın mevcut görselini attım. Dzeko'yu yedek kulübesine çekmek istiyorum dedim. elli milyon eurom var dedim. Bana bir santrafor öner dedim. Bakalım kimi önerecek arkadaşlar. Gonçalo Ramos önerdi. Rasmus Højlund önerdi. Jonathan David önerdi. Bak bu isim gayet iyi bu arada. Jonathan David şu anki Fenerbahçe kadrosuna, elimizde olan kadroya bence mükemmel uyar. O yüzden yapay zekanın son isteğini de yerine getirmek istiyorum. Jonathan David'i almak istiyorum. Zaten sözleşmesi de bitiyormuş. Yani onu uygun bir fiyata transfer edebileceğiz arkadaşlar. Hem ChatGPT ucuz bir ismi önerdi hem de tam aradığımız ismi önermiş olabilir abi. En-Nesyri Jonathan David ikilisi harbi çok can yakar. otuz beş milyon teklif ettik. otuz dokuz nokta yedi istiyorlar. Tamam, parayı başkandan aldık da çarçur etmeyelim abi. Pazarlığımızı yapalım. otuz altı milyon teklif ettik ve kabul ettiler. Yapay zekanın son isteği olan Jonathan David'i de Fenerbahçe renklerine bağladık. Dede'yi, Dzeko'yu da yedek kulübesine atıyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya Jonathan David'i yerleştiriyoruz. Bence muazzam ötesi bir kadro kurdu abi. Elimizdeki bütçeyle defans hattı özellikle çok çok iyi oldu. Ee, En-Nesyri, David ikilisini de çok beğeniyorum. Orta saha ve Bakayoko'yu da e, sezonun sonunda performans olarak göreceğiz. Ona göre yapay zekanın puanını sizlerle beraber vereceğiz arkadaşlar. Videonun sonunda yorumlar kısmına yazarız, yazarsınız. Ben de çünkü kendi fikrimi videonun sonunda söyleyeceğim abi. Yaptığı transferleri beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz hep beraber göreceğiz. Bu arada videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. seksen bin abone olmama destek vermek için bir saniye yazarıp abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sezonu kendimiz simüle edeceğiz arkadaşlar ama birkaç maçı kendi elimle simüle etmek istedim. Çünkü saçma sapan futbolcuları oynatabilir simülasyon. Bir e, F C yirmi beşin simülasyonu da abi alışsın kadroya. Ona göre birkaç maçı böyle elimle simüle edeceğim. Ardından direkt sezonun sonuna geçeceğiz. Merak etmeyin. Trabzon deplasmanı var mesela. Bunu da kendi elimizle simüle edelim abi. Kafasına göre futbolcuları oynatmasın. Bizim istediğimiz futbolcuları oynatsın. Şu an mesela ligde çok iyi gidiyoruz abi. Trabzon deplasmanından gol yemeden ayrıldık. Gayet iyiyiz. Diğer maçımız da içeride Samsun maçı. Haydi bakalım abi. Haydi bakalım abi. Samsun maçı ne olacak? Gerçek hayatta sıfır sıfır bitti. Berabere bitti. Burada ne oluyor? Yapay zeka sayesinde Fenerbahçe Samsun'dan üç puan almayı başardı abi. Bence çok doğru isimleri sattırdı bize. Ardından da e, gerçekten mükemmel hamleler yaptırdı. Özellikle dediğim gibi çok genç ve potansiyel isimleri transfer ettirdi bize yapay zeka. Dediğim gibi siz de gördünüz, kimi transfer et-, etmemi istiyorsa onu ettim. E, araya bir takas transferleri mecburen yaptım arkadaşlar. Çünkü bakiyemiz yetmiyordu. Bu arada United'ı da yendik abi. United'ı da yendik. İngiltere devinde yeniyor bu takım. Ne oluyor bu takıma? Bodrum deplasmanı iki sıfır. Mağlubiyeti yok. Takımın mağlubiyeti yok. Nazar değdirmeyelim. Mesela şu an Galatasaray'a karşı mücadele edeceğiz. Ligdeki rakibimiz, doğrudan rakibimiz sıfır sıfır berabere kaldık bu maçta. Acaba Galatasaray'da namağlup ilerliyor mu bizle beraber? Onu da göreceğiz. Beşiktaş deplasmanına gittik. Tadic'i satmıştık buraya. Cengiz maçın oyuncusu seçilmiş. Umarım Bakayoko yerine Cengiz'i oynatmıyorsundur simülasyon. Şu an tek korkum o. Bakayoko'yu sağ orta saha yapamadık. elli altı haftada alışıyordu. Ee, o yüzden mecburen simülasyona bıraktım. İnşallah oynatır Bakayoko'yu. Başka bir şey demiyorum. A Z deplasmanı dört sıfır. A Z deplasmanı dört sıfır. Fenerbahçe yanlış hatırlamıyorsam gerçek hayatta üç bir mi kaybetmişti A Z'ye? Öyle bir şey hatırlıyorum. Abi A Z'yi deplasmanda dört sıfır yenen takım Antep'te nasıl berabere kalır ya? Slavia Prag deplasmanına gidiyoruz Avrupa Ligi'nde. Haftanın takımında bir tane Fenerbahçeli futbolcu yoktu abi, yanlış görmediysem eğer. Arada bayağı bir uzun süre geçti. Scalvini bize mesaj göndermiş. Ne mesajı gönderdin abi? Bakamayız şu an. Çok meşgulüz. Slavia Prag deplasmanı. Ne geliyor abi buradan? Aa, yenildik. iki sıfır yenildik. Takımı ilk mağlubiyetini aldı abi. yirmi sekiz Kasım'da ilk mağlubiyetimizle tanıştık. Allah'tan Avrupa Ligi'nde tanıştık. Bir dakika, ligde de mağlup olduk. Arıza var, hemen durdururum. Demek ki bir sıkıntı var. Demek ki ilk on birde bir sıkıntı var abi. Bakıyorum ilk on bire. Bakayoko'yu oynatmıyor muhtemelen ve ayrıca Scalvini'yi de oynatmıyor arkadaşlar. Kesin. Bunlar kesin tespitlerim. Hemen bakalım. Evet, Çağlar on sekiz maça çıkmış gördüğünüz üzere. Scalvini yalnızca on maça çıkabilmiş. Oynatmıyor abi. Bekao'yu oynatıyor bir de. Ben bu ikisini satsam mı? Göndersem mi ya? Sen git mesela. Ayrıca tam tahmin ettiğim üzere abi Cengiz'i oynatıyor ve Bakayoko'yu oynatmıyor. Mecburen Cengiz'i de serbest bırakacağım ki Bakayoko oynayabilsin. Mesela hemen sizlere elimle bir Göztepe maçı simülasyonu yapayım abi. Son iki maçımızı kaybediyoruz. Çünkü F C yirmi beş kendi kafasına göre isimleri oynatmış. Biz kendi ilk on birimizde Göztepe'ye karşı maça çıktığımızda görmüş olduğunuz gibi sıfır sıfır berabere kalıyoruz.
O zaman ben Ocak ayına kadar olan maçları kendi elimle simüle edeyim arkadaşlar. Sizler burayı görmeyin, keseyim çünkü sıkılacaksınız. Neredeyse Ocak ayının sonuna geldim arkadaşlar. Çoğu maçı kendi ellerimle simüle ettim. Son dört maçı da öyle bıraktım. Ocak ayına bir tamamlayalım. Hem Avrupa Ligi'nde hem Süper Lig'de ligin yarısına kadar neler yaptığımızı bir görelim arkadaşlar. Midtjylland maçı da bitti. Yani Ocak ayını tamamladık. Ee, Avrupa Ligi'nde son maçımızda da galibiyet elde ettik. Ee, bakalım neler yapmışız. Süper Lig'de elli iki puanımız var ligin yarısında geldiğimizde. Ee, Galatasaray'ın kırk yedi puanı var. Ziraat Türkiye Kupası'na baktığımızda finaldeyiz. Ee, bu yama sayesinde abi Ocak ayında direkt Ziraat Türkiye Kupası bitmiş oluyor. Avrupa Ligi'ne baktığımızda da arkadaşlar dokuzuncu sıradayız. Yani playoff'a kalmışız. Bir puan daha alabilsek yedinci sıradan direkt son altıya yükselecekmişiz ama playoff'ta da rakibimiz Olimpik Lyon oldu. Maalesef playoff'a kaldık dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle bir kadromuza bakalım. Hatta direkt kadro merkezine girelim. En çok golü kim atmış? Mesela En-Nesyri yirmi bir gol, üç asist. Jonathan David on yedi gol, yedi asist. Szymański on altı gol, on dört asist. O'Reilly sekiz gol, dokuz asist. Bakayoko da altı gol, bir asist yapmış. Gayet iyi performanslar. Bence direkt Avrupa Ligi maçlarını simüle edelim. Yani demek istediğim şu: Süper Lig hem size hem de bana sürpriz olsun. Avrupa Ligi'ni yakından takip edebiliriz. Avrupa Ligi'nde bir sıkıntı yok. İlk maç deplasmanda Olimpik Lyon'u elememiz lazım. dört iki kazandık abi deplasmandaki maçı. İkinci maç Kadıköy'de oynanacak. Bence basit bir maç olacak bizim için. Direkt simüle ettim abi. dört ikinin rövanşında bir bir berabere kaldık ama sıkıntı yok. Üst tura, üst tura yükselen biziz. Bakalım son alt turunda rakibimiz kim oldu abi? Lazio ile eşleşmişiz. Ulan daha zor bir kura yok muydu ya? Şimdi bunları elesek bir dahaki tur ya Tottenham ya United gelecek abi. İyi izleyin. İlk maç evimizde, içeride bir sıfır. Gayet avantajlı bir skor elde ettik. Deplasmana gideceğiz. Abi bir sıfırın rövanşını Lazio'ya vermeyelim be. Hadi be takım lan. Hadi oğlum iki bir. Jonathan David ve Bakayoko'nun attığı gollerle, yani yapay zekanın Fenerbahçe'ye getirdiği iki isimle Lazio'yu deplasmanda yeniyoruz ve bir üst tura yükseliyoruz. Üst turda da rakibimiz Tottenham olmuş arkadaşlar. Yani ben ağzımla istedim diye mi buna veriyorlar bilmiyorum ama Tottenham'la eşleştik. Bu arada Galatasaray da Beşiktaş ile eşleşmiş. Bu ikiliyi takip edelim arkadaşlar, çeyrek finalde unutmayalım. Tabii ki en önemlisi biz bir kendimizi kurtaralım abi. İçeride oynuyoruz. İlk maç evimizde. Haydi bakalım, simüle ettim. iki sıfır kazandık. Tottenham'ı yendik. iki gol de Jonathan David'den geldi arkadaşlar. Deplasmana gideceğiz. Deplasmanda biraz daha sakin olmamız lazım. Deplasmanda da güzel bir skor istiyorum takım. iki sıfırı koruyun oğlum. O bile yeter. bir bir berabere kaldık. Jonathan David bu karşılaşmada toplam üç gol attı abi. Vallahi helal olsun. Tottenham'ı da elemeyi başardık. Bu arada Galatasaray Beşiktaş maçına da bakacaktık arkadaşlar. Tur atlayan takım Galatasaray olmuş. Yarı finalde eşleşme şansımız var yani Galatasaray'la abi. Ama hayır. Ajax'la eşleşmişiz. Galatasaray da Nice ile eşleşmiş. İki takımımız yarı finalde ve ikisi de tur atlarsa finalde Galatasaray ve Fenerbahçe izleyebiliriz. İnanılmaz bir şey olur. Yine de biz ilk öncelikle kendi rakibimiz olan Ajax'ı elemeyi bir başaralım arkadaşlar. Ardından Galatasaray'a bakarız. Önemli olan finalde olmak abi. Rakibimizin kim olduğu önemli değil. dört üç yendik ilk maçı.
Çok zorlu oldu ama dört üç kazandık. Deplasmana gideceğiz. Galatasaray da Nice ile berabere kalmış. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım oğlum. Deplasmanda güzel bir skor istiyorum. üç iki yendik. Toplam yedi beş skorla Ajax'ı elemeyi başardık. Galatasaray eğer Nice elediyse finalde karşı karşıya geleceğiz abi. bir sıfır yenmiş Galatasaray ve finalde. Vallahi iki Türk takımı da finalde. Avrupa Ligi finalinde derbi izleyeceğiz. Bir yandan da Süper Lig'in artık son maçına geldik. on yedi Mayıs'tayız arkadaşlar. Son maç Alanyaspor'a karşı da üç sıfır yendik. Avrupa Ligi finaline doğru yaklaştık arkadaşlar. Ama ön öncesinde Süper Lig'e bakmak istiyorum. Acaba yapay zekanın yardımıyla Fenerbahçe taraftarlarının Süper Lig şampiyonluğu hasretini sona erdirebildik mi? Ve evet abi, Fenerbahçe seksen yedi puanla Süper Lig'de şampiyon olmuş. Galatasaray'ın son bir maçı kalmış arkadaşlar ama kazansalar bile bir şey ifade etmiyor. Biz çoktan Fenerbahçe'yle Süper Lig şampiyonluğumuzu ilan etmişiz. Ayrıca Ziraat Türkiye Kupası'nda kazanmışız abi. Finalde Galatasaray'ı yenmişiz ve Avrupa Ligi'nde de finaldeyiz. Eğer Galatasaray'ı yenersek Avrupa Ligi Kupası'nı da kazanacağız. İnanılmaz heyecanlı bir final maçına çıkıyoruz. Bakalım Avrupa Ligi Kupası kime gidecek? Maça başlayan ekip Galatasaray arkadaşlar. Bakalım Avrupa Ligi Kupası'nda kim kazanacak? Heyecanla bekliyoruz. Bakayoko verdi pasını. Sebastian Szymanski. Szymanski verdi Jonathan David'e. Jonathan David o da bastı topa. Nereye attığı hakkında hiçbir fikrim yok ama güzel bir yere attığı kesin. Kostic. Kostic verdi En-Nesyri'ye. En-Nesyri berbat şut. Abi çok yaklaşmıştık be. Evet, topu asla alamamaya başladıysak gol yememiz yakındır arkadaşlar. Topu asla alamıyoruz. Topu asla alamıyoruz. Asla. Abi ne olur artık top benim önümde kalabilir mi ya? Ne olur artık ya. Bas şu topa. Ver şuraya. Jonathan David harika sıyrıldı. Jonathan David, En-Nesyri'yi gördüm. En-Nesyri. Mükemmel gol. Avrupa Ligi finalinde bir sıfır öndeyiz. Gerçekten mükemmel gol abi. İçeriği iyi gördük. En-Nesyri de güzel yere attı ve bir sıfır öndeyiz. Skoru korumamız lazım ama çok zor. Çünkü Galatasaray güzel ataklar yapıyor. Şimdi Szymanski. Szymanski gidiyor. Szymanski, Jonathan David'i gördüm. Bomboş çünkü Jonathan David. Yine topa bastım. Jonathan David çektim topu. Vurdum Muslera. Muslera kurtardı. Jelert'te şimdi top. Lan pazara yolladı. Görüntüler ikinci yarıdan. Bakayoko topla buluştu. Bakayoko ceza sahasına girdi. Engellendik. Oğlum offside. Offside hocam. Vallahi offside. Yemin ediyorum offside o. Ben hiçbir şey demiyorum. Sadece bakın. Sadece bakın abi. Şu offside değil mi mesela? Top Osimhen'in ayağından çıktı. Tam çıktığı an. Çünkü bir tane daha bassam top çıkıyor. Abi bacakla mı bozuyor ya? Bizimki bacakla bozmuş abi. Ayağıyla bozmuş ki orada ne işi var zaten o defansın. Onu hiç sorgulamayın bile. Yapacak bir şey yok. Durum bir bir. Toparlayacağız. Ve atağa çıkamıyoruz. Ne olur artık bir şey yapalım. En-Nesyri döndü. Çok güzel pas. Jonathan David. Jonathan David. Jonathan David. Jonathan David at oğlum bunu. Bunu at ama. Yani bunu atman lazım.
Bakayoko'ya harika top bu arada. Johan Bakayoko. Bakayoko gidiyor. Eren Elmalı Bakayoko'ya nasıl yetişiyor bilmiyorum ama Bakayoko gitti. Verdim pasımı En-Nesyri'ye. Yusuf En-Nesyri Muslera neredeyse içeriden çıkarttı lan topu. Eyvah. Eyvah. Ya biliyorum, başıma gelecek işi biliyorum ben. Ben başıma gelecek işi biliyorum. Morata'nın şutu çok kötü. Yanlışlıkla son atak Galatasaray. Abi defans! Defans ne yapıyorsun? Osimhen'in önünü açtı bizim herkes. İnanılmaz sinir bozucu. İnanılmaz sinir bozucu işler oluyor. Bitir hocam. Tam bitir, gol yiyeceğim, gol. Gol yiyeceğim. Uzatmalar da bitti abi. Topa müdahale yapıyorum. Sürekli Galatasaraylı bir futbolcunun önüne düşüyor, düşüyor top. Sürekli uzatmalara gittik. Mesela gol yiyoruz. Offside bence gol. Osimhen'in önü sürekli açık. Yani ceza sahasında dans ediyor. Adam ceza sahasında dans ediyor. Oynadığım en saçma maç. Herhalde FIFA Online modda da insanlar böyle böyle kafayı yiyor abi. Gerçekten oynadığım en saçma maç. Şimdi kolu kıracağım. Kardeşim böyle açık bir defans hattı olamaz. Olamaz. Olmamalı. Olmamalı. Full ciddiyetim ya şu an. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. En-Nesyri. Ya böyle bir şey olamaz. Bakayoko. Bakayoko. Aha. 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 Aha işte bu. iki iki. Allah'ım. Şu golü bulmak için ne zamandır uğraşıyorum. iki iki. Ne olur gol yemeyin oğlum. Bari penaltılara gitsin maç. Yani topçular o kadar fazla yorulmuş ki arkadaşlar. Kimse koşamıyor. yüz yirmi artı birin içindeyiz. Son atak Galatasaray'dan gerçekleşecek. Şalay son anda Skriniar. Son anda Skriniar. yüz yirmi artı bir de bitti. Penaltılara gidiyoruz. Penaltıcılar da bu şekilde abi. Vallahi hiçbir önemi yok. Bizim en az bir tane tutmamız lazım. Victor Osimhen ters köşeye yatırdı Osimhen. Osimhen ters köşeye yatırdı. Jonathan David en iyi penaltıcımız bu arada. Jonathan David o da ters köşeye yatırdı abi. O da ters köşeye yatırdı. Frankowski geliyor. Frankowski, Livakovic. İşte bu. İşte bu. Yusuf En-Nesyri geliyor topun başında. En-Nesyri de kaçırdı abi. Alvaro Morata. Morata aynı yere atmayı tercih etti. O'Reilly. Merkez orta sahamız O'Reilly. Güzel bir gol. Güzel bir gol. Bir tane tutalım. Mario Lemina. Lemina Livakovic. Filip Kostic. Filip Kostic sendeyiz. Filip Kostic sendeyiz. Mükemmel vurdum. Filip Kostic işte bu. Tutarsak bitiyor. Tutamazsak atarsak bitiyor. Roland Şalay. Sol alta vurdum bence sen. Abi ortaya vurdu. Ortaya vurdu. Ama atarsak bitiyor. Topun başında Fred. Topun başında Fred.
Fred. Fred işte bu oğlum. Allah'ım, böyle bir maç olamaz. Böyle bir maç olamaz. Muazzam bir maçtı. Yaptığım en gerici ve en mükemmel maç. Çevirdik. Maçı çevirdik abi ve penaltılarda Galatasaray'ı yenmeyi başardık. Yapay zekanın bize kurdurmuş olduğu Fenerbahçe kadrosuyla Avrupa Ligi kupasını kazandık. Yalnızca da bu kupayı kazanmadık tabii ki abi. üç kulvarda da kupa kazandık. Ziraat Türkiye Kupası, Süper Lig ve Avrupa Ligi şampiyonluğu geldi. Bakalım son sezonumuzda oyuncularımızın performansı nasılmış? Jonathan David otuz yedi gol atmış. En-Nesyri otuz iki gol, Szymański yirmi üç gol yirmi bir asist, Bakayoko on üç gol beş asist, O'Reilly on bir gol on üç asist yapmış. Bugün yapay zeka sayesinde Fenerbahçe kadrosunu kurtardık arkadaşlar. Videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu buraya kadar izleyip hala abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoya sizlerden tam iki bin like bekliyorum. Ve bir sonraki videoda hangi takımı yapay zeka ile kurtarmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an ekranda çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.